Biz bugün yaşadığımız zavallılığı ilk kuşakların da yaşadığını vehmederek biraz da oryantalist bilginin zehriyle geçmişi de çok problemli okuyoruz. Geçmişi okuma tarzımızda çok ciddi sorunlar var. Yani diyelim ki Yahudilikte, Hristiyanlıkta, Süryanilikte filan bir şeye rastladık. O İslam'da da var. Aa diyoruz. İslam'a oradan geçti. Zaten Kâbül Ahbar'dı, bilmem Vehb bin Münebbih'ti. Bunlar Yahudiler efendim İslam'ın içine girdiler. Yahudiliği oraya taşıdılar. İsrailiyat, Mesihiyat filan falan. Dolayısıyla orada bir tekinsiz bir alan oluştuğunu falan düşünmeye başlıyoruz. Aslında bu kocaman bir yalan arkadaşlar. Kocaman bir yalan. Nasıl? Şimdi bunun bir kere söyleyeyim, bir sosyolojisi yok. Yani hakim olan güç sizsiniz. Gitmişsiniz adamların topraklarını fethetmişsiniz, orada hakimiyet kurmuşsunuz. Onlar sizin merhametinize sığınarak ehli zimmet statüsünde sizin aranızda yaşıyor. Hakkını, hukukunu vesairesini evet adil biçimde ama siz belirliyorsunuz. Sonra da kalkıp diyorsunuz ki bu adamlar İsrailiyatı, Mesihiyatı İslam'ın kaynaklarının içine taşıdı. Ya böyle şeyler, böyle cümleler kurmak kolaydır da ispatı zordur, altında kalırsınız. Hadi bana ispat edin. İslam'a namazın Yahudilikten geçtiğini bir ispat edin göreyim ya. İspat edilebiliyor mu? Edilemiyor. Nadanın biri, nasipsizin biri diyor ki ya arkadaş internette bir papaz var, Ben Abrahamson diye namaz hocası yazmış. Açıp bakıyorsunuz aynı bizim namaz. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı. Rekat sayıları da aynı. Sadece yatsıda bir fark var. Onlar 2 kılıyor, biz 4 kılıyoruz. Ha, namazı kimden almışız? Yahudilerden almışız. İnternet çıktı, sahtekarlık bozuldu. Böyle bir artistlik tarafı da var tabii. Fakat arkadaşlar bu korkunç bir çarpılma durumudur. Ben bu mesele üzerine düşmeye başladıktan sonra çok ciddi biçimde içimde İbranice öğrenme arzusu oluştu. En son bugünlerde üzerinde çalıştığım bir kitap dolayısıyla artık İbranice'yi öğrenmeye karar verdim. Şu anda Bismillah dedim, adım attım, İbranice öğreniyorum. Bunu yapmamız lazım. Bunu yaptığımızda ne oluyor biliyor musunuz? O namaz hocasını yazan papazın <clears throat> hahamın hangi kaynaklardan beslendiğini tespit etme imkanınız oluyor. Bunu tespit ettiğinizde şöyle bir hakikatla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Bizim namaza benzeyen Yahudi ibadeti, ritüeli bizden alınmıştır. Biz onlardan almadık, onlar bizden aldı. Nasıl tespit ettik bunu? Bunun kitabını da inşallah yazacağım. Bir salat kitabı diye bir kitap yazacağım inşallah. Yahudiler milattan sonra 70 yılında Babillilerin orayı Roma İmparatorluğu'na efendim baş kaldırdılar. Birinci sürgün Babil Asure şeyinde oldu. İkinci bu. Orada Roma bunları dağıttı çil yavrusu gibi. Dünyanın dört bir tarafına gittiler. Bir kısmı da işte Mezopotamya'ya geldi. Oraya yerleşti. Bugünkü işte Irak, İran sınırları içinde bulunan Yahudi toplum bunlardır. Medine civarına gidip yerleşmiş olan Beni Kaynuka, Beni Kureyza, Beni Nadir filan buradan oraya gitmedir. Bu Yahudiler arkadaşlar İslam oraları fethettikten sonra İslam hakimiyetinde yaşamaya başladılar. Kendi iç işlerinde özerk, serbest, dış işlerinde Abbasi, Emevi Abbasi hilafetine bağlı. Kendi işlerinde bir sistemleri vardı. Bir cemaat reisi öldüğü zaman onun en büyük oğlu cemaatin başına geçiyordu. Fakat bir an geldi, cemaatin reisi öldü. Büyük oğlu geçecekken küçük kardeşi ona karşı bir tuzak kurdu, bir tertip kurdu. O kardeşini bir iftira ile hapse attırdı. Kendisi cemaatin başına geçti. O kardeş, o hapse giren kardeş Anan ben David. Adı Anan ben David. Küçük kardeş de Hananya ben David. Arkadaşlar bu kıssa değil, bu hikaye değil. Bu dinler tarihinin yazdığı bir hakikat. Bizzat Yahudi kaynaklarının yazdığı bir hakikat. Bu adam, bu hapse giren adam hapiste birisiyle tanıştı. Orada yattığı sürece o adam bunu öyle etkiledi ve dönüştürdü ki en son adam halifeye bir mektup yazdı. Gene o adamın yönlendirmesiyle. Dedi ki efendim ben bir iftiraya kurban gittim. Benim bu toplumla hiçbir alakam yok. Bunlar başka bir dine inanıyor, ben başka bir dine inanıyorum. İsterseniz bizi çıkarın, beni çıkarın, bizi muhakeme edin. Göreceksiniz, benim bunlarla alakam yok. Hakikaten de halife çıkarttı adamı, muhakeme ettiler. Baktı ki bu adam farklı bir dine mensup. Bunlar Yahudi, bildiğimiz Yahudi inancında antropomorfist, kendi şeriatları falanı filanı. Bu adam diyor ki İslam hak bir dindir. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hak bir peygamberdir. Kur'an hak bir kitaptır. Bütün insanlık bu dine inanmak zorundadır, girmek zorundadır. Yoksa ebedi cehennem var. İsrailoğulları hariç. Bizim kendi kitabımız, şeriatımız var. Dolayısıyla bizim dışımızdaki herkes bu dine inanmak zorundadır. Arkadaşlar bu adam dışarı çıktıktan sonra o kadar hızlı bir etki oluşturdu ki Yahudi toplumu arasında bir süre sonra kendi adına izafeten bir ekol oluştu. Ananiye diyoruz biz ona. Ananiye. Yahudi ekolleri üzerine ya da dinler, mezhepler tarihi kaynaklarına bakın. Oralarda görürsünüz Ananiye diye bir mezhepten bahsederler. Daha sonra bu akım Karayiliğe dönüştü. Yahudi dünyası, bütün Şark Yahudiliğini etkisi altına aldı. Karayilik. Bunlar Talmudik, Rabbinik Yahudilerle çok derin ciddi çatışmalar yaşadılar. Bunlardan birisi Batı'da Meimonides diye bilinir. İslam dünyasındaki adı Musa bin Meymun'dur. Bu adamın Rabbinik, Talmudik Yahudiliğe ciddi eleştirileri var. Onlardan birinde diyor ki, siz diyor nebilerden, peygamberlerden bize miras olarak gelen namazı bile değiştirdiniz. Bugün o namazı Müslümanlar kılıyor. Onlardan bakıp öğrenin, peygamberlerin namazını bugün onlar devam ettiriyor. Namazı kim kimden öğrenmiş? Evet, Yahudiler bizden öğrenmiş. Dolayısıyla arkadaşlar azıcık gayretle, azıcık sorumluluk duygusuyla, azıcık dertlenmeyle yapılacak çok iş var. Şunu da söyleyeyim, bu adamın zindanda tanıştığı o kişi de İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'ydi. Allah ona gani gani rahmet eylesin.